Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye giriş yapacağız. Bu serimizin amacı sektörde bulunan herhangi bir uygulamanın 10 dakika içerisinde klonunu yapabilmek olacak. Bu serimizin ilk videosunda ise dil öğrenme uygulaması olan Duolingo'yu ele alacağız. Duolingo uygulamasını 10 dakika içerisinde yapay zeka kullanarak klonlamaya çalışacağız. Burada prompt yazacağız ve çıktısına bakacağız. Duolingo'yu birazdan detaylıca anlatacağım. Bunun için gerekli olan bize bir timer lazım ve cursor. Cursor üzerine yapacağız geliştirmelerimizi. Timer'ı başlatıp geliştirmelere başlayacağız. Geliştirmelere başlamadan önce bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olabilirseniz sevinirim. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Dilerseniz Duolingo klonlamaya başlayalım. Timer'ımı başlattım ve geliyorum cursor'a. Buraya direkt prompt yazacağım. Bir tane klasör oluşturdum. Bana Duolingo dil öğrenme uygulamasını klonla, renk, yapı ve tasarım olarak aynı olsun diyorum. Agent modu seçiyorum ve yapıştırıyorum. Burada promptunuzu geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Expo kullansın. Next.js kullanıyordu. Expo yapacağım çünkü mobil bir uygulama yapıyorum. Tamamdır. Expo'yu init yapıyor. Buradan bir terminalimizi açalım. Güzel. Duolingo diyelim. Uygulamamızın adı Duolingo olsun. Neden Duolingo'yu seçtiğimi kurulumlar yapılırken anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir hikayesi var. Timer'ımız başlamış mıydı? Evet, başlamıştı. Bir dakika geçmiş. Bu Duolingo altyapısını kurarken ben size neden Duolingo'yu seçtiğimizi anlatayım. Duolingo öncelikle nedir? Duolingo bir dil öğrenme uygulaması. Son zamanlarda yapay zeka ile birlikte bu tarz uygulamaların varlığı biraz tehlikeye girse de Duolingo geçmişten beri insanların kullandığı ve agresif tutumu olan bir dil uygulaması. Bu uygulamada genel amaç kelimeler veriyorlar. Belli bir düzen oturtuyorsunuz ve size İngilizce öğrettiğini söylüyor. Buraya kadar her şey güzel, hoş. Diğer dil öğrenme uygulamaları da zaten temel olarak bunları yapıyor. Ama Duolingo'yu bunlardan ayıran çok farklı bir özelliği var. Marketing ve kullanıcıya yaklaşımları çok farklı arkadaşlar. Kullanıcıya müşteri gibi yaklaşmak yerine sanki köleleriymiş gibi yaklaşıyorlar. Sanki onların bize ihtiyacı yokmuş da bizim onlara ihtiyacımız varmış gibi davranıyorlar. Bundan dolayı da gerek süreç içerisinde gönderdikleri maillerle, bildirimlerle vesaire. Şunu hemen durduracağım. JavaScript oluşturuyor ama bizim projemiz TypeScript galiba. Dizini Dizini incele ve TypeScript ile yaz. <clears throat> JavaScript oluşturuyordu. Direkt durdurdum. Dakikamızdan yemesin. Tamam. Color TS yapıyor. En son nerede kalmıştım? Agresif bir tutuma sahipler marketing anlamında. Bunun en bariz örneği de arkadaşlar, son birkaç ayda belki görmüşsünüzdür. Sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Kendilerinin maskotu olan Duo, şuradaki maskot, hatta göstereyim. Buradaki maskot hem kendilerinin idolü hem de uygulamanın adı. Bu aslında gerçekten de bir kuş arkadaşlar. Duo adı da. Bunun için bir uygulama yapmışlar. Neyse, Twitter'da bunu paylaşıyorlar arkadaşlar. Bunu paylaşırken AppTS'de bir şey oluşturmuş. Ama AppTS'e gerek var mı? Apps'in altındayım zaten. Screens'in altındayım. Burayı çalıştıracak büyük ihtimal. O yüzden dokunmuyorum. Tamam. Twitter'da bir yapı başlatıyorlar arkadaşlar. Bu yapıda da diyorlar ki bizim kuşumuz ve maskotumuz olan Duo öldü. Bu gerçekten inanılmaz bir şekilde etkileşim alıyor. Bütün sosyal medya influencerları, game yapıları, bütün sektörde bulunan herkes bunlara başsağlığı diliyor. Bunlar için animasyonlar yapıyorlar, gifler yapıyorlar. Bütün her şeylerini yapıyorlar arkadaşlar. Direkt gerek Twitter'da gerekse Instagram tarafında da çok büyük hype'ı dönüyor. Bayağı da bir etkileşim alıyor. 100 milyon falan görüntülenme aldığını hatırlıyorum en son. Bu olaylar yaşanıyor. Akabinde 2 gün sonra diyorlar ki bizim maskotumuz ölmedi. Biz sadece ilgi çekmek için bunu yaptık diyorlar ve bütün ortam yerle bir oluyor. Gerçekten de bu kadar farklı bir marketing stratejileri var. O kadar etkileşim alıyorlar. Yapılar kuruyorlar. Sonra da diyorlar ki biz maskotumuzu öldürmedik. Sadece etkileşim almak için yaptık. Ki bunların farklı bir özelliği de şu. Zaman zaman maskotun uygulamasını, yani uygulamayı indirdiğiniz zaman size app icon'ı değiştiriyorlar. Maskotun farklı halleri yapıyorlar. Hasta halini yapıyorlar, mutlu halini yapıyorlar, üzgün halini yapıyorlar. Duo öldüğü zaman da icon olarak da Duo'nun ölmüş halini koymuşlar oraya. Gerçekten de çok ilginç bir kafa yapıları var ama bence başarılı bir marketing, benim aklımda kalıyorsa çok kişinin de aklında kalıyordur. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Güzel bir yaklaşım. Bu yüzden bizim ilk videomuzun, bu serinin ilk videosunun konuğu Duolingo oldu arkadaşlar. Tekrardan bir yad etmek istedim bu kaliteli marketingi. Neyse, şimdi home screen'i yaptığını belli ediyor. Hemen home screen'e gidelim. Bakalım neler var. Home screen'de böyle bir yapılar var. Güzel. Akabinde lesson screen yapmış ve profile screen'i yapmış. Bunlar okey. Profile importlarken bir sorun yaşanıyor galiba. Tamam, lesson yapmış. Leaderboard yapmış. Bir store yapacak. Lesson screen zaten var.
Bu build yapılan hallede dursun. iPhone kullanıyorum emülatör olarak. iPhone üzerinde yapacağız. Siz farklı emülatörler üzerinde de yapabilirsiniz. Expo olduğu için emülatör fark etmeden çalışıyor aslında. Şu gerekli QR'lı uygulamasını indirdikten sonra her türlü uygulamayı açabiliyorsunuz. Store Screen. Bu yapana kadar arkadaşlar, bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa, yani bu konsepti beğenmişseniz, bu konsept sizin için dikkat çekiciyse aşağıya belirtirseniz bunun devamını çekeriz. Şayet beğenmediyseniz, farklı bir içerik fikriniz varsa, şunu çekersen daha iyi olur, burayı çekebilirsen daha güzel olur diye onları çekeriz. Yani buradaki bütün süreç size ait arkadaşlar. Sizin fikirleriniz doğrultusunda ben geliştirmeleri yapıyor olacağım. iOS'ta çalıştıracağım. Şayet bu seriyi beğendiyseniz de beğeni tuşuna basarsanız gerçekten de mutlu olurum. Öncelikle paketleri indiriyor. Buradaki screenler tamam. Önce bir npm install yapalım biz. Cd Duolingo npm yapalım. Onu yapana kadar da şurada ekranları görmüyor sanki. Bunları bir silip tekrar yapacağım. Import. Tamam, bu şekilde şu an gördüm. Güzel. Şimdi iOS olarak kaldırıyorum ayağa. Güzel build'ini aldı sanırım. Node modules'ımızda biraz sorun var gibi gözüküyor ama hiç umurumda değil. Çıktı olarak proje çalışsın yeter. Burada app var ama sanırım app olarak farklı bir app.tsx oluşturdu. Burada biraz büyük ihtimal sorun yaşayacağız. Hatta büyük bir sorunla yaşıyor olabiliriz. Bu screens'leri burada çağırması gerekiyordu. Şunu kapatacağım. Hatta bunu yapmadan direkt diyeceğim ki screens'leri app altındaki tabs'tan çalıştırman gerek. Harici bir app.tsx oluşturma düzenle sistemi diyeceğim. Anladım. Screen klasörünün hepsinin altındaki taşıyalım. Screen taşımanı istemiyorum aslında. Çağırmanı istiyorum. Ana layout. Tamam. Burada layout okudu. Proje Explorer root ile uyumlu hale getirelim. Güzel. Adım adım doğru yola gidiyor gibiyiz. Şimdi bir şeyler olacak gibi. Tamam. Liderlik tablosu vesaire dedi. Şimdi dersler vesaire diyor. Bakalım kaç dakikamız kaldı bu arada. Onu da önemli. 1 dakika 48 saniyemiz kalmış.
Hızlı mı olsa npm run start diyeceğim. Bakalım hangi komutta çalıştırıyoruz bunu. Tamam, Expo start yapıyor. Buradan da iOS seçeceğim. Şöyle iOS seçelim. Şurada bir Expo'ya ayağa kaldırsam biz şu işle uğraşana kadar. Leaderboard zaten burada vardı aslında. Dersler indeks ekranını oluşturalım diyor. Burada hangi ekranlar oluşturacak acaba? Onlara bir bakmak lazım. Lessons var. Bu direkt buradaki screens'leri kullansam benim için yeterli olacaktı ama gereksiz uğraşıyor gibisin bence. Bu build alıyor. Burada zaten patlayacak, çalışmayacak. Leaderboard TSX. Tamam. Uzatma istiyorum arkadaşlar. Bir 2 dakikalık, 3 dakikalık uzatmayla süreci çözeceğiz. Tam 10 dakika olmayacak gibi. Ama 15 dakikaya da kalmaz diye düşünüyorum. Bunları yaptıktan sonra direkt çalışacaktır varsayımındayım. Buradaki hatası screens'leri alıp app directory'nin altına yedirmemesi. Burada harici bir app TSX oluşturup burada çalıştırması. Aslında burayı çalıştırsak da bence çalışırdı. Ama app'in altında olmasını tercih ediyorum ki zaten yapıyor adım adım gördüğünüz gibi. Tamam. Bence okey arkadaşlar. Süre bitene kadar uygulamayı yaptık. 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye ve 1 saniye. Tamam. Okey diyorum. Uygulamamızın çıktısına bakalım. Geldim Cursor'a. Şimdi bu yapa dursun arkadaşlar. Ona hiç takılmayalım. Genel anlamda gördüğünüz gibi leaderboard kısmını yapmış. Tüm zamanlar, şu anki anlar var. Ek olarak derslerimiz mevcut. Alanlarımız burada. Burada detay sayfasını <laughs> görmezden geliyorum. Tamam. Burada bir reload yapalım tekrardan. Profile ekranımız var. Burada aldığı dersler mevcut kullanıcının. Şöyle yapayım. Burada store alanı var. Burayı da güzel yapmış. Tam bir Duolingo işi olmuş. Profile alanı var. Burada kendi statülerim bulunuyor. Bildirimler buralar. Çıkış yap gibi. Son olarak şu kısımları da yapmasını bekleyelim arkadaşlar. Bence başarılı. Yani 10 dakikada yaptık diyebiliriz. Biraz uzayacak. 13 dakika falan olacak ama bence başarılı. Umarım siz de bu durumu kabul edersiniz. Bakalım, son anlardayız artık. ID'mizi de oluşturalım ve çıktımızı detaylıca inceleyip kapatalım.
Burası hangi sayfa acaba? Burası bence burası. İfadeler gibi. Aynen. Tamamdır arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Kontrol et. Gayet güzel. Devam edelim. Mesela elma yerine ben banana yapayım. Çok iyi. Tamam. How are you? Güzel. Bence güzel arkadaşlar. Bence 10 numara 5 yıldız yaptık. 10 dakikada gerçekten de projenin içinden geçtik. Şunu bir tur daha yapalım. Geldim. Hepsini doğru yapacağım. Tamam. Bence okey arkadaşlar. Sizin bu projeye yorumunuz nedir? Şöyle açalım tekrardan. Son kez projemizin çıktısına bakalım. Simülatöre geldim. Yeniden açalım. 10 dakikada ilk uygulamamız olan Duolingo'yu bence başarılı bir şekilde yaptık arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor. 10 dakikalık süreçte UI anlamında çok başarılı. İstediğimiz sayfalar da burada mevcut. Yine yanlış bir <laughs> yere girdik. İlk serimiz bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Beğendiyseniz içeriği beğenmeyi, yorumunuz varsa yorumlarda belirtmeyi ve kendinize dikkat etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.